Selam Lemur severler. Bugün kardeşimle birlikte bean boozled cezalı yarışma yapıyoruz. Bean Boozled'ın ne olduğunu bilmeyen varsa şöyle kısaca bir özet geçeyim. İçinde renkli şekerler var. Atıyorum mesela yeşil renk için iki seçenek sunuyor size. Diyor ki mesela ya çimen tadında ya limon tadında. Tabii mesela bunun daha kötü olanları da var. Çimen aralarında en iyisi sanırım. Çürük yumurta, kusmuk tadında, sümük tadında falan böyle garip şeyler de var. Ne düşünüyorsun bu konuda abi?
Eziyet.
Yarışmamız şu şekilde. Buraya bir on küsur soru hazırladım. Soruları kardeşime soracağım. Sorular şu şekilde. Bir söz var. Yani bu sözü kim söylemiştir? İki şık olacak. Eğer cevabı Harun bilirse ben yiyeceğim. Bilemezse Harun yiyecek. Ayrıca burada sürpriz bir konuğumuz daha var. Harun bunun ne olduğunu bayağı merak ediyor. <laughs> Ne sence Harun bu?
Ba- Elektrik çarpıyor bence.
El feneri değil mi?
El feneri ama sen güldüğüne göre o kesin el feneri değil yani.
<laughs> Neyse. Bu bir dahaki videomuzun konusu. Eğer bu video yirmi bin beğeni alırsa bir dahaki videoda yine şekerli bir yarışma yapacağız. Nasıl bir yarışma olacak konusunda emin değilim ama şekeri çıkartan buna maruz kalacak. Şimdi bunun ne olduğunu bir göstereyim. Görmek istiyor musun?
Hayır. Hayır. <laughs>
<laughs> Bu bu bayağı bu, <laughs> bu bir şok cihazı.
O, o videoda ben yokum yalnız.
Bu videoda kullanmayacağız ama dediğim gibi bu video eğer yirmi bin beğeni alırsa yine şekerleri kullanacağız ve şekeri ağzından çıkartan buna maruz kalacak.
Oh.
<laughs> Şimdi sorularımıza geçelim. Hazır mısın abi?
Hayır.
Tamam. <laughs> Hazır değilsen <laughs> ilk soruyla başlıyorum. Füzelerle savaş kazanabilirsiniz. Ama füzelerin üzerine oturamazsınız. <laughs> Bunu kim demiştir? Deniz Baykal mı, Devlet Bahçeli mi?
Çok güzel bir soru öncelikle.
yüzde elli şansım var.
Devlet Bahçeli o zaman.
Bilemedim. Deniz Baykal dedi.
Vallahi ama
<laughs>
tahmin etmiştim ama olsun.
İ- İlk ben başlayacağım diye çok korkuyordum. <laughs> Bu çok güzel oldu. Çeviriyorum çarkını.
Çevir. Şey çorapmış.
Neymiş bu? Hayır, kusmuk veya şeftali.
Dalga mı geçiyor?
Buyur. <laughs> Buyur seç bir tane.
Hangisi şu mu?
Şu üstü koyu kırmızı olan.
Koşarım direkt tuvalete söyleyeyim.
Buraya bak, bardak getirdim. Ama tadını <laughs> almadan çıkartmak yok. Yine en az bir on saniye.
Oha! Vallahi hiç çözemedim biliyor musun?
Bence kusmuk ama Harun'un hoşuna gitti.
Bir şey değil mi? Bu şeftali gibi ama çok iğrenç bir şey. Ey, insanında geldi tadı.
<laughs> Ne tadı?
Ey, İğrenç bir şey bu. Bir de ağzına yapışıyor gitmiyor biliyor musun?
Ne tadı olduğu belli mi bari şeftali?
Kusmuk gibi bir şey böyle. Kusmuk şeftali arası bir şey. Ben de çözemedim daha.
Ben suda batmayan bir denizaltıyım. Yılmaz Morgül mü demiş, Nihat Doğan mı demiş?
Yılmaz Morgül.
<laughs> Nihat Doğan. Bunu Yılmaz Morgül'ü özellikle ekledim buraya. <laughs> Onu diyeceğini biliyordum.
Çeviriyorum.
Çevir.
Kokmuş çorap veya tu- e, tutti frutti. Yani karışık meyve. Kokmuş çorabın tadını biliyor musun? Biliyor bence, surat ifadesinden anladım.
Normal tutti frutti valla.
Ha, tamam o zaman.
Evet.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Japonya'ya gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü balık sevmem. Ve tüm Afrika'da balık var.
<laughs> Neden böyle salak salak şeyler bunlar?
Kerimcan Durmaz mı, Britney Spears mı?
Britney Spears öyle bir şey olan. Doğru değil mi? Evet. Evet biliyordum.
Ya. <laughs> Ya.
Biliyordum. Kerim Can Durmaz'ın çok yakın bir takipçisiyim, o yüzden bütün sözlerini biliyorum.
Ne bu? Düz beyaz. Ne iyi şeydi bu. Aa, kötü değil aslında. Islak mendil veya Hindistan cevizi. Üstünde sanki bir şey kaplı böyle. İlk önce tadını al alma diyor. <laughs> Hindistan cevizi.
<laughs> Allah.
Aa dur bir dakika dur. Hayır ya, ıslak mendil bu. Şu an ne olduğunu cidden kestiremiyorum. Böyle ıslak mendil kokusu alıyor gibiyim. Ama tatlı da aynı zamanda. Yok, ıslak mendil bu ya. Hem de bence iğrenç bir ıslak mendil. Ceza yok bu sefer. Hayır, o bir dahakinde. <laughs> Geçiyorum bir dahaki soru. Bu abazalık gına getirici. Beren Saat, Yıldız Tilbe.
Yıldız Tilbe.
Beren Saat. Ben hepsini Harun'a yedireceğim gibi duruyor böyle giderse ama. Kahverengi. Köpek maması yedi galiba bu. Aynen, köpek maması veya puding.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Tattın mı hiç köpek maması?
Evet.
Nerede tattın? Teyzemin köpeğinden mi tattın?
Evet. Bak ben dişime batırdığımda iğrenç bir koku geldi. Köpek maması bu. Ama ben bunu yerim normalde biliyor musun? Çok aç kalırsam.
Çok aç kalırsan.
Evet. Şu an.
Geçiyorum bir dahaki soruya.
Geç.
B çok önemli bir harftir. B olmasa Bursa'ya Ursa, Bülent'e Ülent derdik. Doğuş mu demiştir, Mahmut Tuncer mi demiştir? Sorular müthiş değil mi ama?
<laughs> Mükemmel sorular. Mahmut Tuncer.
<laughs> Ya.
Oo. Bekle ben çevireceğim.
Hadi çevir. Kusmuk veya şeftali. Oo.
Oley!
Ay. Kusmuksa kusabilirim ben.
Ağzım şeftali kokuyor şu an.
Ya tatlı gibi başlıyor. Öyle de öyleydi. Ama bence bu şeftali. Hem de çok güzel bir şeftali. <laughs>
Lanet olsun.
Böyle sulu sulu böyle böyle.
İkisi de güzel gelir mi ya?
Öteki ıslak mendildi oğlum.
Bana üçü de kötü geldi ama.
<laughs> O senin şanssızlığın.
Yo hayır sen.
Nefes almayı hiç ihmal etmemeliyiz.
Yoksa ölürüz.
Bunu kim dedi? Murat Boz mu? Ebru Şallı mı?
Ama bu sözü söyleyen neyin kafasındaymış? E, Ebru Şallı. Oba.
Ne ağzındaki bitmedi.
Tam ortaya geliyor. Aa, aynı sıraya. Bak. Tam hizasında.
Uf, bana zorla o kusmuğu yedirecek ya.
Yiyeceksin.
Deniyorum bakalım.
Bu seferkin dış kaplamasının tadı farklıydı. Korkuyorum.
<laughs>
Korkuyorum.
Bayağı
Hala tadı gelmedi. Ama ş- az önce şeftali yemiştim. Şeftali böyle başlamamıştı.
Sen bunları yememişsin ki abi.
Tadına baktım sonuçta.
Ama içine içine hiç girmemişim bile.
Bak bir dahakinde bu var. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu yine şeftali. <laughs>
Şunu yememek için ne olursa olsun yerim ben onu valla. Acıtıyor mu peki o? Hiç acıyor ne diyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, denemedim daha hiç. Ama sesi çok korkunç değil mi?
Allah'ım yarabbim. Bayağı korkunç.
Bak gö- kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle çok acayip şeyler oluyor. <laughs> Fatih Terim Türkiye'nin en büyük vantilatörüdür. Mustafa Topaloğlu mu, Mahsun Kırmızıgül mü?
Kesinlikle Mustafa Topaloğlu ya.
Kesinlikle Mahsun Kırmızıgül. <laughs>
Lanet olsun dostum.
Açık beyaz üstünde lekeler olan. Kokmuş çorap veya tutti frutti. Az önceki tutti frutti'ydi. Direkt ısırdı yuh. Büyük cesaret. <laughs> Kokmuş çorap mı? Şu, şu masumiyete bak.
Bunlar hayatımda yediğim en iğrenç şeydi.
İstanbul'un beşte yarısını gezdim. Cüneyt Arkın mı? Mahmut Tuncer mi?
Bak <laughs> Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın böyle salak bir insan değildir muhtemelen.
Yani Cüneyt Arkın bayağı okumuş falan bir insan.
Mahmut Tuncer miydi diğeri?
Evet.
Mahmut Tuncer o zaman.
<laughs> Hayır, Cüneyt Arkın. Sana bu kadar iyi olacağını beklemiyordum ya.
Çevirebilir miyim?
Yeşil. Bir dakika, hangi yeşil?
Hayır, yeşil değil. Üstünde noktalı yeşil. Şu.
Ha. Sümük veya armut. <laughs> Yeşil olsa daha iyiydi, öteki çimendi. Hadi sümü, sümüğün tadını da biliyorum nasıl olsa.
Diyorum. Senin gibi yapacağım aynı. Onun gibi yapacağım. Bu var ya. Bu sümük.
Amerika'da bir filmde oynasam Oscar alırım. Ben almazsam o bana gelir.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ mu? Necati Şaş- Şaşmaz mı?
Bak veriyorum.
<laughs> Cevap ver.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Necati Şaşmaz'dı. Buyurun.
Cidden mi?
Evet.
Ya.
Beyaz. Islak mendil veya az önce benim dediğim çok iğrenç bir ıslak mendil o. Öteki de neydi? Hindistan cevizi. Veya
Allah'ım bir kere, bir kere güzel gelsin. Bir kere güzel gelsin. Hindistan cevizi.
ya
Oh be. Mükemmel lan.
bayağı mutlu oldum.
Bu benim ağzımda kalsın. Geç diğer soruya Allah'ım.
İlham kaynağım şu görmüş olduğunuz boğaz. Bu deniz öküze bile ilham verir. Demet Akalın mı? Serdar Ortaç mı?
Serdar Ortaç.
Evet.
Bu çok zor bir soru değildi bence.
Mavi. İlk defa mavi. Neymiş? Diş macunu veya yaban mersini. Diş macunu tadını severim ki.
Ben de severim.
Yaban mersini ve o kadar güzel bir yaban mersini ki.
Ben de yiyebilir miyim?
<laughs> Böyle jelibon gibi böyle müthiş güzel bir şey.
<laughs>
Çok hoşuma gitti. Hep kaybedeyim. Salaşlığı çok severim. Kokoreç yerim.
Mükemmel bir söz daha.
Selçuk Yöntem mi? Hande Yener mi?
Kesinlikle anladım.
Kesinlikle Selçuk Yöntem.
Ya bak.
Ne?
Lanet olsun. Salak mı bu insanlar? Bu nasıl bir şey?
Değil. Bayağı zeki bir adam yani ama söylemiş.
Yok bir de anlamı ne anlam çıkartıyorsun oradan onu söyle bana.
<laughs> Adam çıkaramıyor.
Anlamsız bir şey ki.
Sana da mavi geldi hadi al.
Nane diş macunları olur ya yakar böyle.
Severim ben onu.
Ye bir bakayım. Yanıyor şu an.
Ne?
Ama direkt içine diş macunu dökmüş böyle galiba ama.
Bitti galiba.
Böyle bir şey yok.
İçine diş macunu.
Direkt böyle dökmüşler diş macununu. Aroma falan mı bunların içindeki acaba?
Galiba bitti ha.
Bunlar.
Harun nasıldı sence?
Çok güzeldi. Yani bugün
Yani burada bir dört beş yarışmalık daha şekerimiz var.
evet. Eziyet.
<laughs> Valla ben çok memnundum hayatımdan.
Eziyet gördüm. Zorla yaptırdılar.
Hiçbir sıkıntı yoktu. Bir o e, neydi o? Islak mendilin tadı gerçekten çok kötüydü. Ama onun üstüne ne yedim? Şeftali yedim. Yaban mersini yedim. Bir şey daha yedim sana. Neyse bu videoya dediğim gibi yirmi bin like gelirse.
Gelmesin.
<laughs> Yalnız sesi bile çok korkutucu. Ben de korkuyorum şu an, bunu aldım ama. <laughs> Yani böyle denk geldi de aldım.
Versene be.
Bir şey, salakça şeyler yapmam da.
Ay vallahi yapmayacağım, yapmayacağım.
Uyurken yaparım bak salakça bir şeyler.
Tamam yapmayacağım. Man- Manyak mıyım ben?
Bugünlük hepsi bu kadar da umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kulağım acıdı.
<laughs> Kulağın nasıl acıyabilir?
Oh. Allah'ım. Lütfen beğeni atmayın.